Üçüncü tema: Bilim ve teknoloji. Ekrana yapışan çocuk. Hadi Arda, yemeğin buz gibi oldu. Of anne, on dakika daha bilgisayarda oynasam ne olur? Söylene söylene bilgisayarın başından kalktım ve salona geldim. Annem ve babam yemek yerken ben de televizyondaki diziye kendimi kaptırdım. Yemeğim buz gibi oldu. Televizyona bakmaktan yemeğimi bile zor yedim. Yemek bitince salona geçtik. Annem televizyon izliyor, babam bilgisayarda rapor yazıyor, ben de babamın cep telefonunda oyun oynuyordum. Kimse kimseyle konuşmuyordu. Uykum gelip yatağıma yattığımda gözlerimin çok ağrıdığını hissettim. Ayrıca kendimi çok yorgun hissediyordum. Bu sıralar derslerime de yeteri kadar çalışmıyordum. Tam ders çalışacakken aklıma bilgisayar ya da cep telefonundaki oyun geliyor, biraz oynayayım derken saatler geçiyordu. O sabah yataktan güçlükle kalktım. Gözlerim bilgisayar oyunundaki yaratık gibi kıpkırmızıydı. Annemle babam beni doktora götürdü. Doktor amca, bilgisayar, cep telefonu ve televizyona fazla bakmaktan gözlerin çok yorulmuş. Vücudun da halsiz kalmış. Çok iyi dinlenmeli ve bir süre bunlardan tamamen uzak durmalısın. Radyasyon seni çok etkilemiş, dedi. Radyasyon mu? O da ne? Diye merakla sordum. Yani cep telefonu, bilgisayar ve televizyondan çevreye yayılan zararlı ışınlar. Bu ışınlar yorulmamıza ve hatta hastalanmamıza sebep olabilir, dedi doktor amca. Şimdi sana birkaç vitamin yazacağım. Bunlar kısa sürede kendini daha iyi hissetmen için. Fakat asıl yapman gereken bu aletleri bundan sonra daha az kullanmak. Dışarıda çok güzel bir hayat ve yapacak çok şey var, diye sözlerine devam etti. Eve dönünce biraz dinlendim. Babam odama bir topla girdi. Hadi dışarı çıkıp top oynayalım, dedi. Uzun zamandır babamla top oynamamıştım. Çok ama çok eğlendim. Zaman nasıl geçti anlayamadım. Akşam yemeğinde televizyonu kapattık ve birbirimize gün boyunca başımızdan geçenleri anlattık. Daha sonra annem çocukluk anılarını anlattı. Çok eğlenceliydi. Akşamları televizyon seyretmek yerine kitap okumaya, hafta sonlarında da yine kitap okuma saatleri yapmaya karar verdik. Her kitapta ayrı bir yolculuğa çıkıyor gibiydim ve kitap okumak çok güzeldi. Derslerime daha fazla çalıştığım için okuldaki başarım da arttı. Bendeki değişimi fark eden öğretmenim bana bir kelime oyunu hediye etti. Aferin Arda, dedi. Seninle gurur duyuyorum.
Akşam okulda olanları sevinçle aileme anlattım. Onlar da çok sevindi. Yemekten sonra da öğretmenimin hediye ettiği oyunu oynadık ve çok eğlendik. Meğer yapılacak ne çok şey varmış. Ayrıca artık kendimi daha sağlıklı hissediyorum. Gözlerim de ağrımıyor. Bilgisayar, televizyon ve cep telefonuyla günde en fazla bir saat zaman geçiriyorum. Çünkü hayatta sevdiğim insanlarla birlikte yapacağım daha çok şey var. Ayşen Oy, Ekrana Yapışan Çocuk.